Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan, bugün sizlerle birlikte e, Skywars oynuyoruz arkadaşlar. E, biraz sessiz konuşuyorsam kusura bakmayın. E, şimdi Skywars başlayacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yanımda kimse olmamasının sebebi e, bilmiyorum, bir anda karar verdim. Bir de o zamandır video gelmiyor. Yaklaşık üç hafta falan oldu. Biliyorsunuz yok var falan, atamıyorum bir türlü video. Orada kılıç verdi. Güzel. Diamond kılıç çıkardık. Bunu koyalım. Şunu alalım. Koyalım. Ee, daha çok arkadaşlar Skywars gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kömürleri almama gerek yok bence. Biraz şey gireyim. Şöyle alalım. Burada arkadaşlar böyle aşağı doğru bir yol var burada. Yer var yani yol derken. Burada arkadaşlar sesim az geliyorsa kusura bakmayın, benim sesim az geliyorsa yani. Dediğim gibi sessiz konuşmak zorundayım. Bu arada arkadaşlar facecam olmamasının sebebi ise şeyden kaynaklanıyor. Allah Allah. Bunu nasıl geçeceğiz? Şöyle geçebiliriz. Arkadaşlar olmamasının sebebi de neyden kaynaklanıyor? Ha, şu anda müsait değilim arkadaşlar. Ondan dolayı şey facecam açamıyorum. Kusura bakmayın. Tekrardan söyleyeyim. Şu pişmemiş etleri almama gerek yok. Biraz sesini açayım oyunu. Açıktı yani. Burada gelmiş, şöyle açalım. Öteki adam gelmiyor. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle, şöyle giyeyim arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim. Aşağıda da var bir tane, bir iki tane chest var. Şu blokları alalım. Bloklar lazım oluyor çünkü. Şöyle. Bir şey. Yay çıktı da ok çıkmadı. Güzel olurdu. Şöyle alalım şöyle. Bu arada arkadaşlar sıfır on altı sıfırda oynuyorum. Şunu alalım. Şunları da alalım. Şunu da alalım. Belki blok kazarım. Kaç? Aa, adam gelmiş. Gel gel. Gel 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 güzelim. Yayın olaydı. E, yayın var da okum yok. Gel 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 güzelim. Hiç hiç acımayacak. Gel gel, benim durumum senden daha iyi. Gelmek istersen gel. Gel team. Yalnız videoda team olmuyorum. Gel. Gel savaşacağız, gel gel. Bak işaret de yapıyorum dövüşeceğimi. Söyleyeyim de yani. Sözüm yok bilmem bilmem ne. Gelsin buradan vuracağım arkadaşlar. Yani o bilir. Bana ne?
Ben söyledim. Team olmayacağım diye. Gel kardeşim. Vuramıyorum ya. Vurabilsem. Geldi zaten. Gel kardeşim. Vuracağım arkadaşlar. Burada arkadaşlar ortadaki artı işaretine alıştım yani artık. Siktir git lan. Neyse artık küfür etmeyeceğim. Videoda. Kusura bakmayın. Çıkamıyorum ya. Tübe tübe. Ben söylemiştim arkadaşlar. Ne olmayacağımı. Arkadaş dinlemediyse bana ne. Bana ne. Dinleseydi. Ben savaşacağımın işaretini yaptım arkadaşlar, orada gördünüz. Adamı ağlatayım yok. Şöyle bakayım. Pek bir şey bırakmışlar. Şöyle hoppa. Kapatalım. Daha on dört tane vallahi ok. En istediğim şey şu anda çıktı. Şöyle aldık mı? Şimdi boş şeyleri de bırakalım. Şunu bırak. Şunları bırak. Şu. Bala. Çıkamadım lan. Çıkamıyorum. Tamam, çıktım. Aa, buradan çıkalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar hastayım. Ee, sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Şuradan hop. Allah, burada mı kaldım? Yok. Good. Ortaya da gitmedik bir türlü ya. Gidelim. Aa, diamond chest plate süper. Şunu da alalım. Dur, diamond şey da var. Oha. Neredeyse dia set olduk. Sadece oha dia set miyiz? Yuh, dia set olduk arkadaşlar, çok güzel. Süper. Şöyle gideceğim ortaya doğru. Şu arkadaşın yol kullanmama gerek yok. Şöyle direkt yol yapacağım şöyle. Bu arada şey sıfır on altı sıfırda oynuyorum dedim mi hatırlamıyorum ama dememişimdir büyük ihtimalle. sıfır on altı sıfırda girdim. Bu arada arkadaşlar yeni seriye başlayacağız. Muhammed ile birlikte. O seride bundan bunu izledikten sonra gelebilir ya da e, yarın vesaire de gelebilir. Tekrar söylüyorum, zamandır video atmıyorum. Bundan dolayı da özür diliyorum. Cam kırarak girebilirim içeriye. Sıkıntı yok. İçeride yok muydu burada? Yokmuş. Şöyle gidelim. Var diye hatırlıyorum.
Bu arada ortalara gitmişler. Bloğum bitti lan. What the hell? Ha, bu bloklar yeni gelmiş değil mi? Adam var orada. Bakayım blok var mı? Allah'a blok yok. Allah'a yok. O zaman arkadaş gelsin. Gel bakayım. Adam yol yaparken dur gidiyormuş gibi yapıp böyle şey basalım. Valla. Şunun içine girebiliriz ama neyse. Yemek yiyelim arkadaşlar biraz. Acıkmışız. Şöyle biraz envanter düzeni gibi bir şey yapacağım. Envanter düzeni yapmayacağım da. Ne alacaktım? Olmadı yok lan. Ne alacaktım lan ben? Yemek yemek. Şöyle alalım. Şu adam biz geri dönelim neyse arkadaşlar. Biraz odun vesaire kasalım. Sonra geri gideriz. Ama odun yok ki. Hani. Bunlar da hiç düşünmüyorum ya. Neyle kalması, neyle yola gidecekler falan. Şöyle yedi toprak var. Onları alalım. dokuz tane de ok çıktı, güzel. Allah ne topraklar gelmedi bilmiyorum. <coughs> Pardon. Şöyle alalım ya, gelmiyor bunlar. Şurada da şey vardı. Blok yok muydu? Ben burada blok var diye hatırlıyorum da yokmuş. Yukarıda vardı da yukarıya çıkmaya. Yok, yukarıda var mıydı? Yukarıda yoktu. Şurada zaten merdiven var. Bu arada arkadaşlar yemek taktiği buldum. Göstereyim. Adam gelmiyor değil mi lan? Aslında burada da kalabiliriz arkadaşlar. Adam geldi mi ok spawn yaparız da neyse gerek yok. Gerek yok yani, bize öyle şeyler gerek yok. Şu dürbünleri kazayım bari arkadaşlar. Yünleri kazalım da. Blok sıkıntımız gitsin bari. O adam, ben kapışmak istiyorum, adam gelmiyor ya çakal. Adamın durumuyla bizimki neredeyse aynı. Hatta aynı tam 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 aynı yani. Ne diyorum ya? Tam tam nedir? Yani aynıyız arkadaşlar. yüzde yüz. Sadece belki adam şimdi Gapple diyeceğim de Gapple yok bu oyunda. Allah Allah, adam yok lan, gelmemiş. Gelmiş lan. Bu arada arkadaşlar sesim az geliyorsa yine söylüyorum, kusura bakmayın. Bakmayın yani. Şimdi arkadaşlar ortaya doğru yol yapacağım. Adam benim ismimi görmese iyi olur. Ki gördü şerefsiz. Hadi gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Ben geliyorum. İnşallah okun yoktur. Var, ok var, ok var, ok var, ok var. Oki var, oki var. Oki var, oki. Arkadaşlar geri gidiyormuş gibi yapacağım. Adam, aa, adam yol yapıyor. Koş, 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 koş.
Lan bak mı var? Ne oldu lan? Bakacağım ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bende bak yoktur. Bakayım. Kırılıyor. Ya Allah Allah. Neyse. Şöyle yapacağım. Kılıç kapışması gel kardeşim. Gel gel. Korkma. Korkma. Ya mama hareketler yapma kardeşim. Bir dakika arkadaşlar, orada baskın yedim, geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz, orada baskın yedim şimdi. Adam buraya doğru bir şey yapmaya çalışıyor. Amaçsız bir şeyler yapıyor gerizekalı adam. Şuraya gel abicim, gel şurada kapışalım işte, ne güzel. Ne güzel. Aa bak burayı da kapatıyorum şöyle hop. Teke tek gel. Teke tek gel kardeşim. Teke tek. Aa dur. Taktik efso. Şöyle hocam. Adam gelecek, beni surprise motherfucker yapacağım ona. Burada ben kötü duruma düşüyorum. Gel lan gel şerefsiz. Gel gel. Ben orada işkence mi yaptıracağım? Dur sen sen sen. Sen hayırdır? Bir de arkalayıcı pro derler. Bu sadece şey ayakkabısı galiba varmış. Öl öl artık öl öl. Öldü. G G. Evet arkadaşlar, e, maçı kazandık, şuradan göstereyim. Gördüğünüz kişi Serkan Diamond Sword falan filan diyor. Won the game diyor. Ee, burada arkadaşlar para gelmiş normal. Aa kar ya. Noel ya arkadaşlar. Kar şeyi yapmışlar. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Ee, daha çok böyle e, Skywars, yani daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız hemen aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone değilseniz hemen abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bye bye.